Arkadaşlar bugün topları göstereceğiz size. Bak sen Ahmet'in kanalına abone olun bu arada. Şöyle görüyorsunuz. Tam bir toplar hepsi. Burada bebek.
Toplar, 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 top. Topçular.
Kendileri tam bir maldır. B T S mi B T S mi?
B T S'in salak adamları işte.
Neyse.
Dünyanın en salak adamları burada işte.
Hepsi tam bir malı.
Lütfen yorumlara yazın.
Kendilerini bir şey sanıyorlar.
Bu, bunlar topa benziyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada B T S Türkiye'ye geliyormuş. Kramponlarınızı, formalarınızı hazırlayın. Bunlarla iyi bir oynayacağız.
Oynayacağız arkadaşlar.
Sert, sert vurmak için alıştırma yapın gençler.
Alıştırma yapın. Bunlar salakları sakın almayın. Yoksa eviniz böyle B T S'de dolabilir. Babanıza da ma-, bayağı bir masraf yapabilirsiniz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Ömer kırk iki kanalına abone olun.
Bir de Fatma